Renkli fille tanıştım, balıklarla konuştum. Astronotlar gezerken aya yolculuk yaptım. Binlerce güzel dünya var büyük bir odada. Keşfetmek istiyorsan haydi gel katıl bana. Kitaplar, kitaplar, orada tüm kahramanlar. Bambaşka dünyalar kütüphanede yaşar. Kitaplar, kitaplar, orada tüm kahramanlar. Bambaşka
Televizyonumla geçiriyorum. Ah, bazen başım dönebiliyor. Nasıl bırakayım ki? Televizyon benim için kocaman bir dünya. Oyunlar da orada, arkadaşlarım da. Peki ya televizyon? Televizyonun içine girince çizgi film izlemek istiyorum. O fazla ısınıp yorulsa bile benimle zaman geçirmeyi
Keşfetmek istiyorsan haydi gel katıl bana. Kitaplar, kitaplar, orada tüm kahramanlar. Bambaşka dünyalar kütüphanede yaşar. Kitaplar, kitaplar, orada tüm kahramanlar. Bambaşka dünyalar kütüphanede yaşar. Kitaplar, kitaplar, orada tüm kahramanlar. Bambaşka dünyalar.